Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatini seyrediyorsanız kanalıma, Mert Cücü'nün kanalına, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber pişman ettirme, özür dilettirme ile alakalı bir video çekiyorum. E, ama bununla alakalı önceliğim e, uyarılarında bulunmak. Çünkü öncelikle ben bir hoca değilim. Zaten belli oluyordur. E, ben Kur'an'la, namazla, niyazla, duayla alakalı videolar çeken birisi hiç değilim. Dini inancımız vardır, yoktur. Bu sizi ve beni ilgilendirir. Kimse ilgilendirmez. Lakin buradaki e, vurgulamak istediğim şey şu. Yapmış olduğumuz şey tamamıyla e, inanç, inandırma, istediğimizi duygumuzla, enerjimizle alma yöntemleri. Bunun altını çizmek istiyorum. Hacı hoca gibi, büyü gibi, mıska gibi, yani muska mı neyse bunun gibi şeyler lütfen e, sormayın. Çünkü benim böyle şeylerle ilgim yok. Ben sadece enerjiyle ilerleyen, enerjiyle doğru yolu, doğru enerjiyi alabilen birisiyim ve bunu da sizinle paylaşıyorum. Tamamen amacımız bu. Burada hemfikir olalım. Bu hafta e, diğer haftalardan farklı olarak size Esma-ül Hüsnalardan bahsedeceğim. Nedir bu? Allah'ın doksan dokuz ismidir. Fakat e, ben burada Esma-ül Hüsna'dan bahsederken her ismin farklı bir zikri var. Her ismin farklı bir fazileti var ve bununla alakalı neler alabiliriz? Biz bunu söyleyerek neyi elde edebiliriz? Ben bunlardan bahsetmek istiyorum. Kiminiz bunu dini olarak algılayabilirsiniz. Kiminiz bunu e, enerji olarak algılayabilirsiniz. Hangi yönle algılarsanız algılayın, buna inanarak devam ederseniz sonucunda istediğimiz şeyi almış oluruz. Küçük bir uyarı, küçük bir e, aydınlatma istedim. Ve şimdi kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı, Mert Cücü Instagram adresinden bana ulaşmayı unutmayın. Whatsapp telefon numaramı paylaşıyorum. Rica ediyorum daha doğru e, iletişim kurabileceğimiz saat diliminde yazarsanız sevinirim. sıfır beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Tarot falı, kahve falı, ritüel çalışması, terapati çalışması, enerjinizi pozitife yönlendirme çalışması, burç uyumunuz vesaire vesaire. Aşk krizi çekiyorsunuzdur, aşık olmak istiyorsunuzdur, aşık olduğunuz kişiyi kendinize çekmek istiyorsunuzdur, bilemem. Her konuyla ilgili bana yazabilirsiniz. Şimdi özür diletme, pişman ettirme, pişman olup size gelip kapınızda köle kul köle olma Esma-ül Hüsna'sından bahsedeceğim. Ama bunu bir ritüel olarak algılamanızı istiyorum. Ee, dini kısımdan algılarsanız e, olay farklı yerlere gidebilir. O yüzden hiç farklı yerlere gitsin istemiyorum. Bunu bir ritüel çalışması olarak algılayalım. E, bu Esma-ül Hüsna'da arkadaşlar e, öncelikle dikkat etmemiz gereken şey şu. Zikrettiğiniz şey e, cümlelerin bir tılsımı, kelimelerin, harflerin bir tılsımı neyse. E, ben bu tılsıma her zaman inanıyorum. Bunu her videomda söylüyorum. Bir araya gelebilecek olan cümlelerin vermiş olduğu enerji Çok doğru ve ben buna inandığım için de buna göre ilerlemeye çalışıyorum. Size de bunu gösteriyorum. Öncelikle gerçekten haklı olduğunuzu biliyor olmanız lazım. Bunu yaparken gerçekten haklıysanız bunu yapmanızı öneriyorum. Eğer haksızsanız dönüp dolaşıp size gelir bu ritüel çalışması ve bu ritüel çalışmasının tekrar size geri dönmesi demek sizin ona kapısına kul köle olmanızı e, gösterir. O yüzden buna çok dikkat etmeniz lazım. Eğer zaten haklıysanız muhakkak ki dönecek, e, kesin sonuç verebilecek bir Esma-ül Hüsna, e, bir ritüel çalışması diyelim. Bundan dolayı da e, eğer haksızsanız zaten enerjiniz bu şekilde ilerleyecektir. E, bu şekilde doğru enerjiye kavuşacaksınızdır. Her videomda söylediğim gibi sakin, enerjinizin en yüksek olduğu, tapta olduğu bir noktada bunu yapmanızı öneriyorum. Duşunuzu aldınız, rahatladınız, kendinizi iyi hissediyorsunuz, kahvaltınızı yaptınız, sabah saatlerinde evde kimse yok, varsa da ses yok, İstediğiniz herhangi bir şarkıyı açtınız. Yani demek istediğim şu ki kendinizi en iyi şekilde hissediyor olmanız gerekiyor. Oturduğunuz böyle aydınlık bir oda ve e, zikredeceğiniz cümleler şunlar. E, Ya şedidel batşi aşağı kısma yazıyor olacağım. Ya şedidel batşi. Bunu elli beş defa okuyabilirsiniz, yüz defa okuyabilirsiniz, iki yüz defa okuyabilirsiniz. Ne kadar isterseniz o kadar okuyabilirsiniz. Ya şedidel batşi. Evet, bunu okuduktan sonra af dilemesini istediğiniz kişinin görüntüsünü göz önünde bulunduruyorsunuz. İsmini zikrediyorsunuz, düşünüyorsunuz ee, ve onu muhakkak ki görüyor olmanız lazım. Kafanızı gözünüzü kapattığınızda kafanızda onu canlandırıyor olmanız lazım. İstediğiniz kadar ya şedidel batşi e, cümlelerini okuyorsunuz. Daha sonrasında onu düşünüyorsunuz. Onun sizden af dilemesini istiyorsunuz. Sen bana haksızlık ettin, gel benden af dile. Ben bunu ritüel şeklinde kağıda yazma taraftarıyım. E, onu nasıl yapıyoruz? Bir kağıda ya şedidel batşi, ya şedidel batşi, ya şedidel batşi, ya şedidel batşi. Bunu alt alta yazıyorsunuz. elli beş, yüz, iki yüz, üç yüz bu size kalmış. Ne kadar isterseniz inanarak, hissederek tamam şimdi oldu, olacak dediğiniz ana kadar yazın. Daha sonrasında arkaya çevirin kağıdı. Sen benden af dile, benden özür dile, kapıma gel, bana köpek ol. Bunu çok seviyorsunuz. Ben de bunu çok seviyorum. Size köpek olmasını isteyin. Çünkü e, gerçekten sizin canınızı yaktıysa, gerçekten hata yaptıysa, gerçekten haksızsa kapınıza köpek olacak. Yapacak hiçbir şey yok. E, bundan kaynaklı da e, dilediğinizi yazıyorsunuz. Benden özür dile, bana dön, bana gel, benden af dile, haksız olduğunu kabul et, ben haklıyım, sen haksızsın gibi şeyler yazıyorsunuz, katlıyorsunuz ve e, duanızı ediyorsunuz, enerjinizi gönderiyorsunuz, artık telepati yapıyorsunuz, ne istiyorsanız, hangisine inanıyorsanız bunu yapıyorsunuz ve sizden af dilemesini istiyorsunuz.
Bir şekilde bir şekilde size af dileyecek, sizden af dileyecek, size geri gelecek. Ee, o zaman e, top sizde, affedebilirsiniz, e, umursamayabilirsiniz ya da canını yakmak isteyebilirsiniz. Artık top sizde, o, o size kalmış, bilemiyorum. Ne yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Bu sürelerde çok fazla Esma-i Hüsna çalışmaları yaptım. Bununla alakalı çok ciddi kişilerle görüşmeler yaptım. Çok ciddi toplantılarım vardı. Daha doğru iletebilmek adına ne yapabilirim? Bunları araştırdım sizler için ve videolarımda biraz bunlarla alakalı kiminiz dini, kiminiz e, enerji, kiminiz, kiminiz ritüel, kiminiz terapati, bunu hangi gözle bakarsanız bakın yüzde yüz garanti verebileceğim bir çalışmadır. Bilginiz olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Beraber yükseliyoruz ve bu vermiş olduğum çaba, vermiş olduğum gerçekten maddi manevi zaman dilimindeki e, karşılığını sizlerden almak istiyorum. Ücretsiz abone olabilirsiniz. Videomu beğenebilirsiniz. E, arkadaşlarınıza yönlendirebilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir soru için, çalışmalar için bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Mert Cücü Instagram adresim sıfır. Evet, sıfır beş yüz kırk beş Mert Cücü Instagram adresi. Bazen o kadar çok yoruluyorum ki gerçekten kendi işim var, YouTube'da ilgileniyorum, Instagram üzerinden aktifim. Artık gerçekten kafam böyle ambale olmuş durumda. O yüzden affola. E, Mert Cücü Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. sıfır beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan da WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Videomu beğendiğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.